BioNTech aşılarının birinci dozları dün yapılmaya başlandı. Sağlık Bakanlığı da COVID-19 mRNA aşısı olan BioNTech Pfizer aşısının kullanımına ilişkin bir kılavuz yayımladı. Uygulama kuralları kılavuzunda aşı takvimi, soğuk zincir aşının hazırlanması, aşı uygulama kontrol listesi başlıkları detaylıca ele alındı. Alerjik şok öyküsü bulunanlara bıontech Pfizer aşısı yapılamazın az 4 hafta ara ile birer doz olmak üzere toplam 2 doz olarak uygulanacak aşının aşı içeriğinde bulunan herhangi bir maddeye karşı anafilaksi alerjik şok öyküsü varlığında uygulanmayacağı belirtildi. Öte yandan aşının ilk dozunun sonrasında anafilaksi öyküsü varlığında da ikinci dozun uygulanmayacağı bildirildi. Bakanlık önlem alınarak aşı uygulanması gereken durumları da açıkladı. Kılavuza göre aşının içeriğinde bulunan herhangi bir maddeye karşı ya da aşının ilk dozunu takiben anafilaksi dışı akut alerjik reaksiyon öyküsü varlığında aşının bir sonraki dozu uygulanmadan önce bir alerji, immünoloji uzmanına danışılması gerekiyor. 38 C ve üzerinde ateş olanlarda. Aşı 38 C ve üzerinde ateşi olan kişilerde henüz kesin tanı konulamamış akut hastalıklarda, kronik hastalıkların akut atakları sırasında ise ertelenecek. Gebelikte mRNA aşısının uygulanmasına dair veri yok. İkinci bir talimata kadar aktif COVID-19 hastasına 180 gün içerisinde COVID-19'u geçirmiş PCR testiyle doğrulanmış ve aşının uygulanmasından önceki 10 gün içerisinde doğrulanmış bir COVID-19 vakasıyla temas etmiş kişilere de aşının uygulanmayacağının belirtildiği kılavuzda şu ifadelere yer verildi: Aşının her iki dozu da aynı pandemik aşı ile uygulanmalıdır. Gebelikte mRNA aşısının BNT162b2 uygulanmasına ilişkin veri bulunmamaktadır. COVID-19'u ağır geçirme riski yüksek olan gebelere kendi istekleri halinde uygulanabilir. İlk trimesterde uygulanmaması tercih edilir. Emzirme döneminde mRNA aşısının BNT162b2 uygulanmasına ilişkin veri bulunmamaktadır. COVID-19'u ağır geçirme riski yüksek olan emziren kadınlara kendi istekleri halinde uygulanabilir. Kontrolsüz epilepsi ve Guillain-Barré sendromu, transvers myelit gibi enfeksiyonla ve aşıyla alevlenebilen nörolojik hastalık tanısı bulunanlara takip eden klinisyen tarafından yapılacak değerlendirmeye bağlı olarak aşılama kararı verilir. İmmün supris kişilere aşı yanıtının en iyi olabileceği zaman aralığını saptayabilmek için takip eden klinisyenin değerlendirmesine bağlı olarak aşı uygulanmalıdır. Trombositopeni ve kanama bozukluğu olan hastalarda intramüsküler enjeksiyon kanamaya neden olabilir. O aşılar arasında 2 hafta süre bırakılmalı. Kılavuza göre BioNTech Pfizer aşısı ile diğer aşılar arasında öncesinde ve sonrasında 2 hafta süre bırakılması tercih edilmeli. Herhangi bir şekilde mRNA aşısı bu aralıktan önce uygulanmış ise her iki aşının da tekrarlanmasına gerek yok. Kılavuzda şu bilgilere yer verildi: Kuduz tetanos toksoidi içeren aşılarla kızamık hepatit A, B aşıları gibi temas sonrası uygulanması gereken aşılarla zaman aralığı bırakılmaksızın uygulanabilir.
Tüberkülin deri testi ise ya aşıyla aynı gün yapılmalı ya da aşı uygulamasından en az 4 hafta sonrasına ertelenmelidir. Aşı kişiye oturur durumdayken uygulanmalıdır. Aşı uygulamasından sonra olası alerjik reaksiyonlar açısından kişi bilgilendirilmeli ve 15 dakika süresince sağlık tesisinden ayrılmamalıdır. Alerji öyküsü olan kişiler 30 dakika süresince sağlık tesisinden ayrılmamalıdır. Daha sonraki dönemde de herhangi bir yan etki gelişiminde en yakın sağlık kuruluşuna başvurması söylenmelidir. Aşı uygulaması öncesinde mutlaka karekod okutulmalıdır. Aşı uygulanan kişiye ait bilgiler AŞILA mobil uygulamasına kaydedilecektir. Pandemik COVID-19 aşılarının uygulanması sonrasında ortaya çıkabilecek erken ve geç istenmeyen etkiler Halk Sağlığı Yönetim Sistemi HSYS, Aile Hekimliği Bilgi Sistemi AHBS veya Hastane Bilgi Yönetim Sistemi HBYS üzerinden bildirilecektir.